Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ama size bir sürprizim var ve karşınızda arkadaşım Ediz.
Merhaba.
Kostümüm mükemmel değil mi arkadaşlar?
Merhabalar. Ay oldum.
<laughs> Size önceki videoda demiştim arkadaşımla da video çekelim diye.
O zaman başlayalım.
O da Minecraft çekelim dedi. Ben de kabul ettim. Bugün sadece Minecraft oynayacağız.
O zaman başlayalım.
Yani <laughs> sadece Minecraft oynayacağız derken ev falan yaparız. Biraz madene gideriz öyle.
Yani çok uzun bir video olacağını sanmıyorum zaten. Yani Minecraft serisinin ilk videosu.
Evet. Hadi başlayalım.
Aa, köyün yanında doğduk lan.
Güzel.
Kurgu değil, yemin ederim köyün yanında doğduk.
Evet. Lan hatta yeni sunucu oluşturduk. Önceki sunucular da değil.
Mükemmel.
Oo.
Ha, ben direkt köylüleri gasp ediyorum.
<laughs> Aa, kedi var. Tatlış.
Kanka bir gelsene kanka.
Hı.
Gelsene, buradayım sağında.
Lan evdesin zannettim.
Bu adam bana yamuk yaptı.
Golem abi.
Lan lan lan.
Gomel abi. Gomel abi dövüyor bizi.
Gomel abi yap.
Öldüm. Ben nerede doğdum?
Yanında doğdum sayılır zaten, köyün orası orası.
Yanındayım da normalde burada doğmamıştım.
Bu köyde o kadar da şey yokmuş yani, bir sandık mandık yok tırıs.
Evet, fakir köy.
Fakir aha tam bunu dediğimde sandık buldum. Sandığın içinden sadece bir şey çıktı, onu sana göstermem.
Balya alayım mı? İşimize yarar mı saman balyası?
Ya sen bilirsin. Yani yemek lazım.
Yemek yapmak için alacağım zaten.
Tanıdığım birisi demişti ki ekmek nimettir.
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler.
O, tanıdığım biri demedi onu.
<laughs>
Reyna, kill the fucking guys. We have Vandal.
Bu evin... Bu ne lan? Ha, harita masası.
Kanka yatak buldum.
Aa, burada sandık var. İki tane ekmek var. Biri sana biri bana.
Oley.
İki tane de çıbık var. Çıbık.
Çubuğu mu yiyeceğiz?
Boş harita kağıt mağat var da almayacağım ama ne işime yarar.
Sandığı. Boş haritayı al ya. Köyün bir krokisini falan çıkartırız.
<laughs> Boş ver ama. Boş ver ama. Lan köylü. Köylü.
Ben diyorum ki köyün yanına ev yapalım.
Köylü. Olur. O zaman biraz... Aa, ekmek buldum, güzel.
Aa, lav da var burada. Burada lav da var, çok güzel. Lan siyahi domuz.
Bence de yerimizi buraya kurak. Altın parçası alayım mı? Bence bir işimize yaramaz.
Ay, şimdilik yaramaz, daha sonra işimize yarayabilir.
Meşale de alayım. Dur lan, bunu niye buraya koydum?
Ha lan.
Şu an videonun kaçıncı dakikasındayız?
Bakayım. 3.
Tam 20 dakikalık falan yapalım.
Evet.
Murat bak, bir tane sandık buldum köyden.
Heh.
Sadece bir tane sandık bulabildim. İçinden şu çıktı.
Nice. Nice. Nice.
Sadece bu çıktı.
You're
Bu ne lan, sarı boyaymış. Ben de 2 tane sandık açtım.
Ya köydeki tek sandık değilmiş.
Ondan da ekmek mekmek çıktı. Ekmek.
Karpuz çıktı kanka. Karpuz güzel bir yemek. Gerçek hayatı bahsetmiyorum. Minecraft'ta güzel bir yemek.
Arkadaşlar bu arada şu shader açık şu an. Yani mesela suyun falan böyle görünmesinin nedeni de o. Eğer beğenmezseniz tabii ki yani çoğunuzun beğeneceğini düşünüyorum ama kapatırım shader'ı öbür videoda.
Neyi bekliyorsunuz? Ne burada bekliyorsunuz
Videolarda.
Öbür videolarda.
ya?
Sen neredesin? Ve bence artık ağaç kırmaya başlayalım da. Ağacın üstünden ağaç çıkmış.
Şu an kırıyorum zaten. Demir golemi ben tokatlıyorum hemen.
Bu ne lan? Ediz gast mı bu?
Ney?
Ay ne gastı lan bu ne? Fare bulmuşum, gast diyorum.
Ne faresinden oyunda fare yok.
Fareye benzeyen bir şey bilmiyorum ki, hareket ediyor, ne olduğunu bilmiyorum.
Armadillo'dur.
Ya örümcekler beni tokatlıyor, kaç.
Neyi işitip basıyorsunuz? Zaten öleceksin.
3 tane örümcek var. Ha kedi, kedi beni koru.
Ben sana bir balta yaptım.
Kedi beni koru.
Demir golemle ufak bir işimiz var.
Ha burada ağaç var, kıralım.
Koş.
Buyurunuz beyefendi. Arkanızda beyefendim.
Teşekkürler efendim.
Aldınız beyefendim.
Efendim.
Afiyet olsun beyefendim. Aa, suyun üzerinde tarla. Aşırı mantıklı. Biz de acaba suyun üzerinde tarla mı yapsak?
Bilmem. Olabilir. Bu arada bende çubuk var. Köylülerin hepsi PvP toplanacak. Ama şu an akşam olduğu için zaten herkes evinde.
Thanks for the help. Thanks for the dashing side.
Ha karpuz var. Alayım.
Abi tahtayı alamıyorum ya.
Yeriz.
Yetmiyor boyum yetmiyor.
Karpuz. Karpuz.
Karpuz bak, sana sordum soruyu cevaplamadım. Karpuz Minecraft'ta güzel bir yemek midir?
Fucking front.
Evet.
Fucking
29 tane karpuzumuz var Ediz.
Boyum yetmiyor.
Bir de bu ağaçlar şey değil. Neydi ki?
Neydi?
Meşe değil.
Bunlar akasya ağacı. Akasya biyomunda olduğumuz için akasya ağacı.
Akasya durağı.
Ya aklıma ilk o geliyordu evet ama. Maalesef akasya da değil.
İlk evde, ay ilk ev ne lan? İlk videoda şey yapak. Madene belki gideriz de sadece kömür bulmak için de burada kömür varmış zaten. Ev falan yapak, küçük bir ev, ondan sonra madene gideriz, kasılırız. Hatta Minecraft'ta bitirme videosunun biri olsun, olur mu?
Minecraft'ı bitirme değil de genel olarak Minecraft serisi diyelim.
Minecraft oynama, evet, Minecraft serisi.
O zaman
İsterlerse Roblox'ta çekeriz.
yani.
Bir de şey, ben kendime bir balta yapayım.
Ben sana balta yapmıştım zaten.
Ay balta demişim, kazma.
Bu arada bende 5 tane demir var. Onları kazma yapalım. Daha fazla demir elde. Bu arada arkadaşlar isterseniz modlu Minecraft'a girebiliriz.
Evet.
Modlu Minecraft'ta bitirebiliriz. Fakat mod sınırlaması var birazcık. Aternos'ta oynuyoruz. Paramız yok.
Evet. <laughs>
Siz de videoyu beğenerek bize 50 milyar dolar.
Evet, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yine söyleyeyim. Bak bu Ediz arkadaşımızın kostümü için, sizin için ayarladı bunu. Aa, bana taş kazma yaptı.
Evet, normalde daha başka bir şey vardı. Eğer ki taş değil o demir.
Demir mi buldun bir de?
Eğer ki daha sonradan golemi tokatladım. Toket.
Toket.
Golemi tokatladım ben. Bir tane demir bulursak bana da şey yapabileceğiz.
Teşekkürler.
Ben önce kendime bir tahta kazma yapayım.
Ben de burada kömür mömür var, onları kazayım.
Tahta kazma mı oldu? Kazma tahta mı oldu?
Bu aşağıda da ev varmış. Ben de buna bakayım be.
Ben ona bakmıştım diye hatırlıyorum ben.
Ha, bakmışsın evet.
Aynen ona baktım bak. O bir tane sandık vardı işte. Bir tane boya çıkan sandık o. Ben ekmek yapıyorum. Çünkü tanıdığım birisi ekmek nimettir demişti.
Oo.
Lan bebek zombi! Aa!
Bebek zombi herkese tokatlı.
Ciddiyim. Popomun ucundan koşuyor lan git. Aa! Canım yok.
Lan oğlum vuramıyorsun da küçücük olduğu için.
<laughs> Altından geçti. Lan oğlum iki kalbim kaldı. Suya girsin, suda tokatlarız. Suda boğuk var kanka. Kaç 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 kaç. Kanka şuradaki demiri alabilir misin? Bir tane demir var. Yapayalnızsın.
Öldürdüm onu da.
Bak. Demir var üstünde, demir var. Demir üstünde. Aman.
Neyin üstünde demir var?
Benim altımda demir var.
Ha, neredesin kazayım?
Buradaki demirleri yanındayım.
Oğlum bak. Arkadaşlar shader açık olduğu için shader'da demirler böyle gözüküyor. O yüzden lan şeyimi kırdın.
Meşale kırdım. Ben de Fullbright var hocam. Ben shader kullanamıyorum. Çünkü zaten bilgisayarım o kadar iyi değil. Ama yani videoyu çeken ben olsam
Bende de Fullbright var ama bunda niye çalışmadı cidden benim Fullbright?
shader yüzünden.
Ha, shader'ı kapatayım bir.
Shader açılınca Fullbright kapanıyor.
Dur, yanlış yere gittik. Görüntü ayarlarından da.
Sende kömür varsa şu iki tane fırın koydum. Onlara demirleri ve kömürleri atar mısın? Ben de gidip azıcık kasacağım.
Böyle oynayalım biraz da.
Ha bu arada sana da şey vereceğim.
Heh.
Yapayım.
Ben de sana şunu atayım. Sonra şunu atayım.
Ben sana 30 tane ekmek attım.
Lan <laughs> 30 saniye. Sonra şunu atayım. Sonra şunu atayım. Sonra şunu atayım. Sonra bunu atayım. Bunu atmayayım. Sonra bunu, bunu, bunu.
Sende kaç ekmek var?
<laughs> Kaç ekmek var? 17.
Bende 1,5 stack var. Al şunları biraz.
Tamam.
Arkamda.
Şunu da yer değiştirek. Tamam.
Demirlerimiz pişiyor. Birazcık maden araması gibi şeyler yapalım.
Kömür buldum.
Maden araması gibi şeyler ne lan?
Bence ev yapma zamanımız geldi.
Bence de. Sen o zaman zaten ev yapmayı iyi biliyorsun sen. Yani benden iyi biliyorsun. O yüzden sen evi yap.
Yani o kadar iyi değil.
Ben de şey yapayım.
Tamam mı? Don't fucking şey.
Gezeyim. <laughs> Lan popomdan vurdu iskelet ya.
Ben kömür kazıyorum. Kömür kazmayı seviyorum.
Cam için kum kazayım mı sana?
Kömürleri de kaz. Kanka öyle büyük bir demir cevheri zımbırtısı buldum ki. Yarım saattir kırıyorum. Ya da tahta kazmayla kırmam nedeniyle de olabilir.
Ne kadar gerekli? Yani ne kadar kazayım?
Ya bu ne yapıyor?
Kanka 16 tane kazsan yeterli.
Ha. 17 kazdım, birini de yeriz. <laughs> Şaka. Yenilmiyor çünkü zaten.
Afiyet olsun. Ya.
18 olmuş lan. 17 zannetmiştim. Git lan. Aa gidin. Ya gelin hadi gelin de tokatlayayım sizi.
Geliyor.
<laughs>
Elinde E'si var. Tamam mı?
He, ölürsün.
At flash'ı çık. Sağı bul. Ondan sonra geri geri git. Ya da buradan sonra buraya.
Ben shader'ı açacağım. Hem daha güzel gözüksün izleyenlere. Hem de gece gündüze dönüşüyor ya. Gerçekçi olsun da.
Ben de zaten meşale yapıyorum. Burası bizim evimiz gibi bir şey olsun. Belki evi buraya yaparım direkt.
Ya oğlum. Öleceğim Allah Allah ya. Neredesin ki şu an? Ha altta gözüküyordu doğru, mor şeyler.
Fırınları koyduğumuz yerdeyim.
Nasıl?
Merhaba.
Nasıl?
Merhaba.
Aa!
Bu arada buraya da yapabilirim.
Demir balta yaptım.
Manzaralı olur, güzel olur.
Şu şeyi yapabilirim bak. Ben bir yemek yiyeyim.
Dur. Kumu şuraya atayım ben.
Sana belirli sana şöyle dur şöyle birazcık koyayım. Sana şöyle bir şey vereyim. Şunları da alayım, kumları pişireyim.
Lan 30 tane meşale vermişsin bana.
Ha?
Hı hı. Normalde 32 tane değil de 2 tanesini bizim evin oraya doğru koydum.
Aa burada bakır var. Ama bakır hiçbir işe yaramıyor.
Bakıra ihtiyacımız yok ya.
Ya yarar da illa çok düşük, yani çok düşük ihtimal değil.
En yeni sürümde değiliz zaten.
Çok
En yeni sürümde bakıra işlev eklediler. Biz değiliz.
en yeni konuşamadım. En yeni sürüm ne ki?
Snapshot'ı. Yani yeni sürümün 1.21.9'un betası gibi bir şey.
Ha,
Oynayabiliriz zaten olsa o sunucunun şeyi.
gelmedi.
Ben burada geziyorum da hiçbir şey bulamadım ya. Ben biraz karpuz yiyeyim.
Şimdilik başlangıç için küçük bir ev yapacağım.
Evet.
İçinde durabileceğimiz bir ev olmalı. Köylülerin evlerinden bile kötü durabilir. Lütfen beni linçlemeyin.
Bir şey olmaz da bu ne oğlum?
Bir de köylülerin evinden de birazcık tahta çalabilirim.
Bir şey olmaz. Kardeş, ben bir tık fazla uzaklaştım. Kömür bulmak için sırf. Yani demir de bulmak için. Ama buldum.
Kömüre o kadar ihtiyacımız yok. Demire ihtiyacımız var daha çok. Ben kömürleri envanterime aldım meşale yapmak için. 9 tane kömür var.
Ben ne kadar gerekli? Bir stek falan mı yoksa yarım stek mi?
Ne?
Kömür.
Ya alabildiğin kadar al.
Ben
Tamam artık yeterince kazdım diye düşündüğün anda geri gelebilir.
demir bulsam bir de. Bakır değil mi bu bakır? Başka bir köy bulsam. Lama buldum lan burada. Lama lama lama. Lama.
Pi pi bir pi
O, bu ne biçim tavuk lan? İlk defa görüyorum bunu. Turuncu.
Onlar yeni eklendi işte.
Şey vardı.
Hmm,
Griyi görmüştüm de.
Adam bana bakarken vursana neyi?
Turuncuyu hiç görmemiştim.
biyom türlerine göre yani yerlere göre değişiyor işte şeyler.
Hiç demir bulam. Aa, buldum. Hiç demir bulamadığım dediğim an buldum.
Skill yok, bir halt yok.
Etrafını da kazıyım, çıkabilir.
Bu arada daha fazla kuma ihtiyacımız olabilir ya.
Tamam kazıyım. Bizim orada da var, burada da var. Her yerde kum var.
Çünkü evi bu kadar yapacağımı düşünmüyordum. Yani cam kısımları büyük.
Taştan mı yapıyorsun? Şeyden mi?
Tahtadan yapıyorum. Çünkü bence en güzel görünen evler.
Kapatayım dedim de.
Bence en güzel görünen evler hem taş o kadar fazla olmadığı için.
24 kömür, 2 tane de demir buldum ve geliyorum.
Ben de birazcık kum kazayım.
Dur lan. Şurada yok lan. Bir dakika.
Kanka.
Bu ne biçim maden?
Tarihin en küçük tarlasını buldum. Tarihin en küçük tarlası.
Farenin mi?
Tarihin.
Ha, <laughs> tarihin. Ben de farenin ne alaka diyor.
<laughs>
<laughs>
Video kaçıncı dakikada?
Bakalım. 15. Evi gösterelim. Sonra kapatırız.
Tarihin en küçük tarlasını da göstereyim, kapatalım.
Tamam. Oh, şuranın güzelliğine bak be.
Ev gibi ev.
Gold atıyorum.
Mükemmel. Sen mi yaptın bunu?
Ben yaptım bunu.
Uhuip. Güzel olmuş.
Buralara cam koyacağım da henüz camlar pişmedi.
Lan boğuk geldi.
Sen nasıl arkadaşıma vurursun, o benim arkadaşım, git uzaklaş buradan.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Aa, bakır çıktı.
Adam deli gibi öldürdü.
Bakır külçesi çıktı direkt. Bakır külçesi çıktı direkt.
Kulçe.
Tarihin en küçük tarlasını göstereyim sana.
Acıkmışım ben.
Bak burada. Tarihin en küçük tarlası.
Dur geliyorum.
O değil, o değil.
Hı. Yemek yedim. Tarihin en küçük tarlası olmayabilir ama çok küçük bir tarla olduğu kesin.
<laughs>
Buradaki kumları kazmana gerek yok.
Ben zaten
Şurada bayağı bir kum var.
var mı?
Var.
O zaman burada sadece tarihin en küçük tarlalarından birine yani birazcık kum bırakayım <laughs> sadece o kadar.
Şu an kitlemiz tabii ki çok büyük değil de eğer büyürsek, yani istediğiniz bir video olursa yorumlara yazın.
Kitlemiz büyük olmasını geçtim. Kitlemiz neredeyse yok. Hatta direkt yok.
<laughs> Yok.
<laughs> Bir abone olan bir ben varım kanalda.
Hayır oğlum, 14 abonem var benim.
Oo.
<laughs>
Ya ama bu zamanlarda yaptığım videolara yorum yapan bir ben varım.
Ve 4 kişisi akrabam değil biliyor musun? 10 kişisi sadece akrabam. <laughs>
4 kişisi güzelmiş.
Su taraftakileri kırma da şey olmasın, içeriye su dolmasın.
Video olarak bundan böyle hangi videoları çekmek istediğinizi yorumlara yazarsanız.
Ay pardon.
<laughs>
Ve Ediz'le daha çok video isterseniz yazın.
Koydum.
Yani tek başıma da çekeceğim de çoğunluk onunla çekerim. Çünkü biz çoğunlukla oyunları beraber oynuyoruz. Daha çok eğleniyoruz. Ve sizin de öyle eğleneceğinizi düşünüyoruz.
Evet. Tamam, yeterli şeyimiz oldu, kumumuz.
Bence de. Bence 51 tane var.
Bende de 40 tane var.
Lan. Oğlum niye zıplamıyor karakter benim? Ha, zıpladı.
Sudayken zıplayamaz.
Suda değildim ki.
Daha demin suyun içinden geliyordu.
Ah, şu yüzüşe bak be.
İnce camla mı yapayım, büyük camla mı?
Sen bilirsin ama ince cam sanki daha güzel olur.
Daha az şey harcıyoruz zaten, cam harcıyoruz.
Attım sana. Attım.
Sen bana atmak yerine şey koyabilirsin direkt. Ben koydum.
Kömürlerimi de koyayım buraya.
Öbürlerini de koy, birazını da öbür fırına.
Öbür fırın nerede? Ha, yandaymış.
Yandaki mi?
Şey
Onları
bu kumları ısıtmayayım. İki tanecik demir var. O demirleri iki de hemen ısıtayım.
tam sana da bir tane demir balta yapalım.
Tamam.
Bende zaten var bir tane demir balta.
Çöplerimi de şuraya atacağım. Dur lan.
Bu arada o kadar kum kazmaya hiç gerek yokmuş.
Çöpüm yokmuş az.
18 tane 18 tane kum zaten yetti. Hatta 8 tanesi de arttı. Yani ince cam yaptığım için öyle. Evet, bence bitirebiliriz.
Tamam, evi de gösterelim. Evin içini şu anlık yapmadık. Yatak yapabilirsen bir yatak yap istiyorsan. Ben bunu niye buradan aldım ya?
Bende hiç yün yok.
Oğlum ne yaptım buraya? <laughs>
Cam.
Dur, yanlış koyacağım.
Aa bak burada da bir tane daha tarihin en küçük var.
Çubuğun var mı çubuk? Atsana.
Kaç tane lazım?
İki tane. Kendime balta yapıyorum ben, demir balta. Ha, yapamıyorum da demir ver bana.
Ve bir tane var ama bende.
Tamam, tam bir tane gerekliydi zaten. Evet, yaptım.
Tamam, birisi evimizi ziyarete geldi.
Kim o?
Bu adam yanlış değilsem bu adam
Ne?
bir köylü.
Köylü. Burası bizim ev değildi ki. Burası bizim ev.
Zaten bizim evimizin ziyaretine gelmemiş.
Uuu, eve bak be. Manzarası mükemmel. Her tarafımız deniz.
Adamın killerini çalıp kendini yeniden sattı. Dolandırıcılık. Öbür günde, öbür videoda da şeyi taşırız.
Kardeş bana ne veriyorsun?
Eşyalarımızı taşırız.
Zümrüt aldın mı Ediz?
Aldım iki tane.
Tamam, güzel. Hatta da videonun da dakikasına bakayım. 20 dakika olmuş, hatta 21 olmuş. Tamam, o zaman videoyu gel şurada bitirek.
En güzel manzara. Şeyler açmayı da
Açtım zaten, shader açıktı. Yanıma gel de F5'e basıp. Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Ne diyorsun? <laughs> Videonun sonuna geldik.
Peki bırak elini.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın Ediz desin.
Baltayı bırak.
De. Ya.
<laughs> Geldim geldim. Darılmaya hiç gerek yok.
Gelmeyecek herhalde.
Gelemedim.
Ben kapatayım videoyu.
Sen kapat videoyu.
Tamam. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.